Ağırlanıyor. Üçüncüsü düzenlenen yaz kampıyla kültürel bağların güçlendirilmesi hedefleniyor.
on bir Balkan ülkesinden üç yüz elli iki öğrenci, otuz dört öğretmen. Edirne, Balkan Yaz Kampı'na üçüncü kez ev sahipliği yapıyor. Misafirler Trakya Üniversitesi'nde törenle karşılandı.
Buraya büyük beklentiler içerisinde geldim ve bu büyük beklentilerimin hepsini karşıladı. Burası çok güzel. Osmanlı tarihi de yüksek bir yer yani. Severek geldim. Büyük beklentiler içerisindeydim. Hepsini karşıladı fazlasıyla.
Yaz kampında konserler, spor etkinlikleri ve kültürel programlar planlandı.
Geleceğin inşa edicisi sizler gençler olarak burada oluşturacağınız birliktelikle, kardeşlikle, burada kuracağınız dostluklarla ileride Balkanlarda da barışın, daha iyi bir Balkanların olması için elinizden geleni yapacağınıza eminim.
Çoğunluğu soydaş misafirlere Edirne'nin tarihi yerleri gezdirilecek. Ayrıca İstanbul gezisi de planlandı.
Burada edindiğiniz dostlukların, ilişkilerin Balkanlarda barışa vesile olur. Dolayısıyla da dünya barışına katkı sunar diyorum. Buradan çok güzel anılarla, çok güzel hatıralarla ayrılırsınız.
Konuklar Trakya Üniversitesi'nin imkanlarından yararlanacak.
Sadece üç yüz elli iki öğrencimizi ve otuz dört öğretmenimizi, hocamızı misafir etmiyoruz. Bugün burada misafir ettiğimiz gerçek anlam bu sayıların ışığında beş yüz elli yıllık bir medeniyeti, beş yüz elli yıllık bir geleneği, beş yüz elli yıllık bir yaşam tarzını misafir ediyoruz.
Balkan Yaz Kampı iki Ağustos'ta sona erecek.
Kadınların sosyal ve ekonomik açıdan